Bu pazar yerimizle ilgili on iki yıldır burayı kullanan esnafımıza öncelik verildi. Bu başlı başına bir esnafımız açısından çok olumlu oldu. Aliağa Belediye'mizin meclis kararı gereğince tekrar sözleşmeleri yenilendi ve bütün hak sahiplerine on iki yıldır kullanan hak sahiplerine öncelik tanınarak tekrar hakları verildi. Sevgili belediye başkanımızın da üstüne bir de e, tanıtım kartlarıyla beraber işte kullanabilecekleri iş elbiseleri de hediye edildi. Bütün İzmir'e örnek olan bir pazar yeri Aliağa pazar yerlerimiz. Bununla ilgili burayı örnek almalarını öneririm. Yapılan çalışmalar yerinde ve doğru. Esnafa danışılarak, esnafın fikirleri de alınarak yapılan çalışmalar için başta belediye başkanımıza teşekkür ediyor ve bütün yetkililere, personeline, zabıta müdürümüze ve bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Bugün geldiğimiz noktada e, çarşamba günü çarşamba pazarında, bugün cumartesi pazarında artık sözleşmeleri kesinleşen pazarcılarımızın kimlik kartlarını ve kıyafetlerini dağıtıyoruz. E, vatandaşlarımız bu sayede e, hangi esnaftan e, alışveriş yaptığını görebilecek, e, şikayetini veya teşekkürünü bize getirebilecek. Bu çok daha sağlıklı bir alışveriş olacak. Bölgemizde örnek bir pazar yeri haline geldik. Ancak e, bununla yeterli kalmayacağımızın kanaatine vardık. Yine başkanımızın yeni talimatı bizim bölgemizde değil, ülkemizde örnek bir pazar yeri haline gelmemiz gerektiği oldu. Bununla ilgili de kısa zaman içerisinde yine pazar yerinde gerek yapısal, gerek görsel, gerek disiplinsel anlamda bir takım yenilikler daha ilave ederek Allah'ın izniyle pazar yerimizi e, ülkemize örnek bir pazar yeri haline getireceğiz.
Aliağa Belediyesi'nden memnunuz her zaman için. E, gayet kaliteli hizmet. E, biz de elimizden geleni kadar iyi hizmet veriyoruz müşterimize. Uygulamalar çok güzel, on numara. İşte görüyorsunuz, e, tek kıyafet, e, yakışacak şekilde.
Serkan Başkanımıza çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir düzene girdi. Çok güzel bir işler yaptı. Her şey için çok çok teşekkür ederiz. Çok memnunuz bu konuda.